Herkese merhaba. Selamun aleyküm. Biz şimdi pazara geldik. Benim topladığım pazara. Enes'i getirdim. Kendine ayakkabı alacak. Enes bana bak. Herkese merhaba de aşkım. Burası Karadeniz Zonguldak Ereğli. Cumartesi pazarına gideceğiz. Köprü şu şekilde. Böyle artık gireceğiz. Gel Enes. Elimi tut. Gel aşkım. Arabalar geliyor buradan. Tut şöyle elimi. Şöyle aşkım. Şuradan gidelim. Burası balcıların. Kuşlara ekmek atmışlar. Kadın topluyor. Heh. Herhalde yemiyorlar ya. Efendim?
Sen bana sakal elbisesi almıştın.
Ha?
Sen bana sakal elbisesi almıştın ya.
Anlamıyorum. Bir daha bağırarak konuş.
Hani sen bana yerden bir tane sakal elbisesi almıştın.
Heh. Hı hı. Sepet.
Oraya götürsek.
Bakarız. Aha, orası başka bir yer. Orası ayrı. Şöyle cumartesi pazarına giriş yapıyoruz.
Bilmiyorum, çok güzel.
Haberim yok şimdi falan.
Simitlerimiz çok güzel. Kızımız hem okuyor hem simit satıyor. Bakın.
Dik ne kadar?
Bir de takipçim benim.
Olsun yakında
Şöyle poşeti kaldırayım.
Abla bak, elmalar sert, elmalar sert.
Şöyle pazarımız. Ya benim tuş basılan yer kırılmış. Gel Enes, tut elimi aşkım. Gel. Heh. Tut aşkım gel.
Ali Cemal, sen buraya gel. Dayım oraya geç.
Merhaba.
Yer değişiyoruz.
İyiyim. Ya, nasılsın?
Bırakmazdı demedim emin ol.
Ben buradan alıyorum meyvelerimi. Buraya gelin. Burası çok güzel. Hepsine gelin. Fark etmiyor. Nasılsın abla? Şöyle pazarımız artık ne kadar görünüyor bilmiyorum. Bu limoncumuz. Şimdi burası akşamleyin toplanınca ben kasaları alacağım.
Şşt. Nasılsınız? <laughs> Bu da benim ablam. Hadi gel. Hoş bulduk. İyiyim, sen nasılsın? Ben halledeyim, biraz işlerim var. Görüşürüz birazdan. Bu patatescimiz. Ya hepsini tanıyorum işte böyle ben.
Öyle bir yer gidip de bak.
Burası böyle pazarımız. Şöyle. Karnabahar 20. Böyle. İşte düşünün. Buradan burayı böyle işte bir başlıyorum. Kaç saat boyunca topluyorum. Git gel git gel bir plastiğe. Selamünaleyküm. Abi.
Şükür.
Şükür. <laughs> Evet, buranın meyveleri çok güzel. Kardeşimin meyveleri çok güzel. Nasılsın? <laughs> Hadi görüşürüz.
Portakal 10 lira, elma 10 lira, portakal 10 lira, elma 10 lira.
Bu da benim hemşerim. Nasılsın kardeşim? İyiyim, sağ ol canım. Birazdan görüşürüz. Heh. Tamam. Bakın soğanlar çıkmış, ekmelik. 50-60. Böyle. Ne kadar görünüyor bilmiyorum. Buradan çıkıp şimdi elbise olan yerlere gideceğiz. Şimdi. Ozan! Hadi. Merhaba canım.
Sen bana demiyor musun? Aslında.
Şöyle insanlardan anca çekebiliyorum. Şurası. Şimdi şurada bitecek. Nasılsın abi? Sağ ol. Evet, çok güzeldir. Şimdi babam dernekte. Bakın ekmekçimiz de var. Burada bitiyor şu şekil. Ondan sonra. Fehmi abi kolay gelsin. Fehmi abi başkanımız. Buranın pazarın başkanı.
Bakın bu da köylü pazarlarımız. Böyle başlıyor. Bu abimin kurabiyeler falan bakın çok güzel. Gel aşkım. Bu tarafta da pazar var. Bitiyor artık. Nasılsınız abi? Hadi <laughs> görüşürüz.
Şu biraderi çek ya ben kızım.
O zaten çok çekilmiş. Onu YouTube'larda görüyorum ben.
Şunu.
Ha bunu mu? Bu başka ya. Hadi. <laughs> Çek diyorlar. Çek çek diyorlar. Elimden geldiğince. Gamze'm nasılsın? YouTuber. Bu da benim teneke veriyor bana. Allah razı olsun. Görüşürüz canım. Oğlanı getirdim. Ayakkabı alacağım. İşte limoncum. Bu da Murat abinin yeri. Anlattım ya size videoda.
Ne?
Size abone değilim ama deyip de hep bütün beni izleyen Murat abim. <laughs> Görüşürüz abi. Şurası köylü pazarı. Şuralar şöyle hep. Sonra 11.
Hani sen bana şey yedirecektin.
Heh. Hanger mi?
Hangi ne yani?
Mantı demedin mi?
Mantı.
Tamam biz ona parçası 25 lira. Burada.
Hani ben arabayı aldım.
Bunların hepsi bana abone. 500 kişi varsa 500 abone. Sağ olsunlar. Burada böyle pazarım.
Sen o tarafa doğru yönel. Bu tarafa yönel.
Ne alırsan 100 lira.
Sen de gene mi geldiniz buraya diyordu.
Biraz
Sus diyordu sen de.
150 TL. Şu, ha Enes ayakkabılar burada bakacağız.
Ne yapalım? Gelme peşindeyiz biz tabii ki.
Anan da yukarıydı.
Merhaba. Ayakkabılarımız çok güzel. Bakın. Enes burada aşkım. Bakacak mı annem ayakkabılara?
Annen almıyor.
He?
Her şey 100 lira.
Heh, bak bakalım aşkım. Ne renk istiyorsun Enes?
Her şey beyaz.
Burada 100 TL.
Beyaz.
Burası.
Abla her şey 100 yapacak. Her şey 100
Bakın ne alırsanız 100 lira.
Beyaz.
Beyaz mı istiyorsun aşkım?
Her yeri beyaz.
Beyaz. He?
Her yeri beyaz ama daha açık renk.
Her şey 100.
Ben bir Enes'le azıcık şöyle bir çekeyim size bakın. Görünüyor mu vallahi nasıl süpürgeci var. Bakın 150. Her şey 100. Her şey 100. İşte bunlar da 100 lira. Bakar mısınız eşofmanların güzelliğine?
Evet, o yüzden demin ben
Boşanma diyor. Ne kadar abi bunlar?
Gel. Gel tut.
Her şey.
Burada da ne alırsan 35.
Baban ne?
Şuradan mı gideyim buradan mı?
Eşofman aldı 100 lira. Hadi bak bakalım.
Enes gel aşkım.
Takip etsene.
Bakın. Burası çoraplar. Şurası köylü pazarı. Gel Enes, elini ver.
Orijinal miydi?
Çok karışık. Çok çok kalabalık.
O da gideceğim, hava güzel dedi.
Yani çok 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 karışık. Bakar mısın? Çoraplar.
Bayrama kadar şey bak.
Burada da var ayakkabılar. Bakalım.
Bitiriyoruz.
Terlikler. 20 TL. 35 lira. Bakın. Bunlar 50 TL. Bunlar böyle 50 TL. Şurada tavşanlı. Şurada. Şurada bebek eşyaları. Şurada şeyler var. Gel. Şöyle. Burası da bu şekilde böyle. Bakın şurada. Şunlar 150 TL. Geçen hafta ben de aldım kızıma. Kadife takımlar. Hatice senin giydiklerinden. Şöyle üstleri falan. Çok güzel. Bakın kadife takımlar. Pijamalar. Çok güzel. 100 liraya insanlar kapış kapış yapıyor. Şöyle. Gel Enes. 80 TL. Canım ne haber? Kolay gelsin bir tane.
Şöyle 3, hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk. Simit yiyecek mi?
Nasıl gidiyor işlerin?
Versin mi teyzem bir tane?
Hıyar.
He? Hıyar istiyormuş canım.
Hıyar yok burada.
<laughs> Yani salata demek istiyor. Görüşürüz bir tanem.
Bedenle simit var canım.
Görüşürüz.
Beni iyi çektin lütfen. Böyle el sallıyorum, uğraşıyorum.
Bu arada evli kızın oradaydı. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Maşallah canım benim ya. Allah mutlu etsin. Görüşürüz aşkım.
Amin. Kaç tane abla?
Enes gel aşkım. Şurada da elbiseler var böyle.
Bir de gel gel şu tarafa gel.
Enes gel, seni kaybetmeyeyim oğlum.
Şu şey bakılıyor ya da.
Heh. Onu mu istiyor? Tamam gel bakalım onlara. Ben şimdi az bir kapatayım. Bakın işte böyle dolu. Daha bir epey de çekmedim size. Düşünün olsun. Enes üst aldı kendine. Halılara bakın. İki taraflı. Hangisini çekeyim?
Telefonunu aç ya.
O gitti herhalde baba.
Gel.
He.
Hayvan. Cuma
Para mara istiyorsa götürüyorum öğrenmen de öyle değil. Merhaba, ne haber? He, birini kaybettim, bulacağım nasip olursa.
Evli mi herhalde? Yağmur dönelim işte senin.
Bu tarafı çekmemiştim.
He, pazar.
Yani insanlardan ya çok kalabalık.
Oluyor, değişti.
Bu arada babamı tanıyabilsem nereye gitti? Çantalar çok güzel. 50 lira, 60 lira.
Dur, o değil, o değil abi. Kollarım, kol değil. Abi yanındaki olabilir mi? Bak.
Babamı kaybettim.
Serbest dediler ya.
Ya ucuz burası kısacası. Bakın bu takımlar 100, 300 lira.
Her yerde
Bu takımlar 300 TL. Evet. Dedesi Enes'i lahmacun ısmarlamış. Biz de pazarda gezdik. Salata aldım bir tek ben. Üst aldı. Ayakkabısını başka bir yerden alacağız. Bulamadık değil mi oğlum? Burası da çok güzel bir lahmacuncu. Pazar yerinin içinde.
Sadece burada lahmacun yok.
Lahmacun değil mi? Çok güzel buranın lahmacunu.
Sadece burada lahmacun.
Aha. Neymiş? Pidecim, pide lahmacun, tava künefe. İsmi o mu acaba? Ha, pidecimmiş. Cumartesi pazarına geldiğinizde burada pidecim sobaları falan çok çok sıcak hava ya. Bakın cumartesi pazarı dışarıda. Çok güzel. Çok sıcaktı. Çok sıcak. Vallahi çoğunu çekemedim insanlardan. Enes kapanış yapalım mı aşkım? Ne diyeceğim bakalım?
Bay bay, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet, kendinize çok iyi bakın de.